Merhabalar değerli dostlar. Siz değerli müşterilerimiz için Çatalca ve köylerinde durmadan çalışıyoruz. Sizler İstanbul'a bir saat mesafede en güzel yatırım seçeneklerini Şehr-i Vadi Group'ta bulabilirsiniz. Değerli dostlar, birçok müşterimizi en ufak bütçeden en büyük bütçeye kadar elimizde birçok portföy mevcut. Sizler de hafta sonu ailenizle, sevdiklerinizle kendinizi izole etmek istiyorsanız bizlere ulaşmanız sizler için yeterli olacak. Genelde Çatalca ve köylerinde iki yüz elli metrekare, beş yüz metrekare, bin metrekare ve daha büyük parseller satmaktayız. İçerisinde ev olan yerlerimiz var. Bunların birçoğu imar affından faydalanmış yerler. Prefabrik, ahşap, tiny house, kendi üretimlerimiz mevcut. Siz değerli müşterilerimizi sadece Şehr-i Vadi Group'a ziyarete bekliyoruz. Çatalca ve köyleri gerçekten son zamanlarda pandemi döneminde yüzde yüz elli prim yaptı ve prim yapmaya devam ediyor. Çünkü bugün Çatalca İstanbul'a sadece bir saat mesafede birçok müşterimiz burada kendileri yaptıkları evlerden prefabrik, ahşap, tiny house, hatta karavan koyan müşterilerimiz var. Birçoğu hafta sonları veya hafta içi buradan işine gidip gelebiliyor yazın. O kadar yakın mesafede. Bu da sizlere tabii ki çok katkı sağlıyor. Sizler de ailenizle, sevdiklerinizle, akrabalarınızla güzel bir hayat, sağlıklı, kendinizi izole ede-, edebileceğiniz bir yaşam istiyorsanız sizleri Şehr-i Vadi Group'a bekliyorum. Her zaman bize danışabilirsiniz. Saygılarımla Allah'a emanet olun.